Metehan, M.Ö. 209 yılında babası Teoman'ı bir sürek avı sırasında ıslıklı ok taktiğiyle öldürerek tahta çıktı. Hun devletinin en parlak dönemini başlatan bu hükümdar askeri ve siyasi deha olarak kabul edilir. Tahta çıkar çıkmaz ilk işi disiplinden kopmuş orduyu onlu sistem adı verilen hiyerarşik bir düzene sokmak oldu. Bu askeri yapı günümüz modern ordularının temelini oluşturacak kadar etkili ve sistemli bir bölümlenmeydi. Doğuda güçlenen Tunguzlar, Mete'nin zayıf olduğunu düşünerek ondan önce atını, sonra eşini, en son ise çorak bir toprak parçasını istediler. Metehan, at ve eş kişisel malı olduğu için verdi ancak toprak devletin malı olduğu için toprak devletin temelidir. Hiç kimseye verilemez diyerek Tunguzlar üzerine yürüdü. Büyük bir yıldırım harekatıyla Tunguzları darmadağın ederek onları Hun hakimiyetine girmeyi zorunlu bıraktı. Ardından batıdaki Yüçiler üzerine sefer düzenleyerek İpek yolunun kontrolünü büyük ölçüde ele geçirdi. Çin'in iç karışıklıklarından faydalanmak için devasa ordusuyla güneye Çin Seddi'ni aşarak büyük bir akın başlattı. Milattan önce 200 yılında gerçekleşen Payteng Muharebesi'nde 320 bin kişilik Çin ordusunu Turan taktiğiyle kuşatarak imha etme noktasına getirdi. Çin İmparatoru Gaozu canını kurtarmak için ağır vergiler ödemeyi ve prenseslerini Hun sarayına göndermeyi kabul eden bir antlaşma imzaladı. Metehan, Çin'i tamamen işgal edebilecekken kalabalık nüfus içinde Türk benliğinin kaybolmasından çekindiği için sadece vergiye bağlamayı tercih etti. Orta Asya'daki tüm Türk boylarını ilk kez tek bir bayrak altında toplayarak Türk birliğini sağladı. Devletin sınırları doğuda Kore'den batıda Hazar Denizi'ne kadar geniş bir coğrafyaya yayıldı. Kurultay Meclisi'ni kurarak devlet yönetiminde danışma ve ortak akıl mekanizmasını devreye soktu. Halkın refahı için tarım ve hayvancılığı destekleyip ticari yolları güvence altına aldı. Milattan önce 174 yılında öldüğünde arkasında teşkilatlı ve yenilmez bir imparatorluk bıraktı.